Arkadaşlar e, bugün bir oyun videosu falan çekmeyeceğim. E, arkadaşlar zaten çekmedim. Arkadaşlar e, ben e, size bir şey söyle, daha doğrusu bir şey gösterecektim. Yani daha doğrusu Nonolive'dan. Nonolive çok çoğunuz biliyordur zaten arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben de Nonolive'da yayınlar açıyorum arada bir. İsteyenler gelebilir, hatta kullanıcı ara kısmına Best en, Best enfal yazıp e, beni görebilirsiniz burada. Zaten bir tek <laughs> Best enfal benim arkadaşlar. E, buraya girip e, böyle isterseniz beni ta, e, şey daha doğrusu e, gelip buradan e, burada beni daha fazla sesimi duyabilirsiniz. Arkadaşlar burada oyuna katıl bir kanalını bilen bilenleriniz vardır. Hatta yorumlarına bakanlar e, ne olduğunu görmüştür. Telefonum falan sıfırlandı. E, yeni cihazım falan bozuldu. Öyle arkadaşlar. Zaten en son attığım videonun altına yazdım. Hatta oyuna katıl hatta oyuna katıl bir oyuna katıl bir yazarak e, buradan hemen diğer kanal bu kanalda göz atıp göz, at, gö, göz atabilirsiniz arkadaşlar. Hı. Arkadaşlar. Şimdi bay bay. Birkaç gün sonra yeni video geliyor. Arkadaşlar birkaç gün sonra yeni video geliyor. Ee, takipte kalın. Bay bay.